Saygıdeğer takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün de hatıra olacak günlerden bir tanesini yaşayacağız. Özer Bey yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Evet, nereden geldiniz siz söyleyin.
Hollanda'dan geldim kendim.
Niye geldiniz?
Hayatımın en güzel şeyini yapmaya, protez saçımı taktırmaya geldim.
Peki, abes olmazsa bu kıllar nedir?
Arkadaşlar ben çok ilk zamanlarda iki kere saç ektirdim ve sonuç bu.
Hemen enseyi gösterelim mi? Hemen yok.
Sonucumuz burada.
Hemen gösterelim.
Evet, sonucumuz burada.
Neden böyle olduğunu siz anlayın. Buradaki bütün saçları alıp buraya koysalar bile sonuç bu. Yani kötülemiyoruz, gösteriyoruz. İsterse şikayet etsinler. Biz kötülemiyoruz. Yaptığınız iş bu. Boşuna insanların günahına girmeyin diyoruz. Evet, devamını alalım.
Abi buraya gelmeden önce, yani bu protez saça karar vermeden önce bütün videolarını izledim.
Hı.
Yani hepsini izledim ve çok iyi dinledim. Çok iyi analiz yapmaya çalıştım.
Çok memnun oluyorum.
Dediğin şeyleri başka yerlerde uygulamalı olarak da yaptım. Gittim yani Amerika'da yapılıyor dendi. Ona dedim o zaman sertifikasını verebilir misiniz dedi. Kaldılar, bizim ismimiz yeter. Yok dedim, ben sertifika istiyorum. Böyle şeyler yaptım. Senin dediğin her şeyi güzelce dinledim. Mustafa abinin yapmak istediği şu. Arkadaşlar kendinizi tırmalattırmayın. En güzel, en iyi yerde 30 senelik, 31 senelik deneyimi buraya gelmeniz gerekiyor. Çünkü sonuçta geleceğiniz yer gerçekten burası.
Şimdi teknik olarak bir şeyler söyleyeyim. Biraz önce de bir şey söyledim. Ben dedim resimlerde, videolarda şimdi sen şu halinle sen dedin, ne dedin? Yakışıklısın dedin.
Abi senin gibi yakışıklı adamın yanında böyle kaldık dedim. <laughs> Ne diyeyim şimdi?
Tamam. Ben de bir şey söyledim. Birazdan kafa kafaya geleceğiz dedim, değil mi?
Evet.
Saçını yaptıktan sonra, Özer Bey'in saçını yaptıktan sonra gerçekten saçlı bir insan nasıl olur? Özel tasarım yapıyoruz bu arada. Ne kadar bekledin? Allah aşkına tam zamanını söyle.
Abi tam
Söyle yani.
4 Ocak'ta siparişimi verdim. Ve şu anda tabii korona da girdi ama 4 Ocak'tan bana arandığında 4.
Tabii.
ayın 12'sinde beni arandı, saçınız gelmiştir diye.
Tamam. Koronadan dolayı başımız dertte. Çünkü her yerde sıkıntı var. Dolayısıyla bizim sektörde de sıkıntı var. Sistemler geç geliyor ama özel tasarım olduğu için gurur duyuyorum. Biz hazır tasarım, hazır kalıp saç yapmıyoruz. O yüzden tamamen kendi kafatasına uygun ve kendi saç yapısına uygun adı yazan üzerinde protez saç uygulaması yaptıracak. Yani defolu saç yaptırmayacak. Kendi üzerine göre diktirtmiş olacak. Birazdan teknik boyuta geçiyoruz. Hoşça kalın.
Şimdi bir şey ifade etmek istiyorum. Özel protez saç ile ilgili, yani kişiye özel protez saçla ilgili. Protez saçınızı teslim almadan önce size özel yapıldığı söyleniyor ya. İşte bunun için arka tarafındaki bölümde adınız soyadınız yazar bu bölümde. Yaklaştırmaya gerek yok. Soyadını vermek istemiyoruz. Siz okuyun.
Evet benim.
Evet, burada ad soyad yazar. Bunun fabrika baskısıdır bu. Türkiye'de bu yaptırılamaz ama tabii ki hani üçkağıtçılığın <laughs> sonu yok. Belki onu da yaparlar artık. Bu saç size ait. Onu ifade edelim. Birazdan uygulayacağız.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me.
Bu protez saçın özelliği çift düğüm tekniği ile uygulanmasıdır. Çift düğüm ile tek düğüm arasındaki fark ömrünün çift düğümün uzun olmasıdır. O yüzden Hairlife'da protez saçlar tek düğümle yapılmaz. Neden? Çünkü kullanıcının cebini düşündüğümüz için. Kesiyorum.
Hayır abi, hayır hayır hayır. Abi uzun kalsın. Senelerdir saçlarımız yoktu. Bırak uzun kalsın. Ben özlemim var abi yani uzun saç istiyorum.
Öyle mi?
Kesinlikle.
O zaman kesmeyeceğiz.
Uzun kalsın.
Tamam, uzun bırakalım.
Tamam.
Sana uzun da gitti ama hani biraz düzeltmek lazım kenarlarda. Uzun saç isteyen uzun bırakabilir. Tabii ki kullanımında daha dikkatli olması gerekiyor. Sonuçta kısa saçla uzun saç arasında kullanım farkı olacaktır. Zaten eğitimini de vereceğiz. O zaman şöyle yapalım. Sana bu halini gösterelim.
Tamam abi.
Hı? Tamam.
Tamam.
Bakayım şöyle ben önce. Tamam. Gösterelim. Yani yine de biraz şöyle kenarlardan bakmak lazım.
Dokunabilir miyim ya? Abi saçlar var ya. Şuna bak. Ne kadar güzel.
Hazır mısın? Gösteriyorum.
Evet evet.
Gösteriyorum.
Evet abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay çok güzel. <laughs> Abi şuna bak ya. Abi çok güzel ya. Allah şuna bak. Çok tatlı.
Güzel değil mi?
<laughs> Abi çok özlemişim ya.
Görüyorsun diplerini falan.
Şuna bak.
Gayet yani ön tarafı doğal çalışma. Arka tarafları da aynı şekilde.
Abi şuna bak.
Kendi ana saçın gibi.
Abi çok güzel ya.
Enseyi böyle böyle uzun mu istiyorsun?
Evet abi uzun olsun, uzun olsun.
Ha?
Ha?
Olsun.
Evet. Hı.
Tamam.
Abi çok güzel.
Kullanabilirsin böyle. Dünyada böyle model çok var.
Of çok tatlı. Eline koluna sağlık.
O zaman bitti bizim işimiz.
Eline koluna sağlık.
Beni uğraştırmadın ki sen.
Abi eline koluna sağlık.
Kafana saçı yerleştirdik, tamam diyorsun.
Güzel abi ya. Of.
Şimdi bu kadar yoğun saçı yani saç ekimiyle mukayese ettiğinde sadece 1 metre, 1 santimetre kare yere yapılan saçı ne diyorlar?
Yani öyle.
Kaç bin saç eksik falan diyorlar.
Kesinlikle. Abi bir de arkadan saç alınıyor yeni teknik ama yani böyle tutmuyor abi. Yani böyle bir şey olması imkansız bir şey. İmkansız yani, şuna baksana. Allah'ım şunun güzelliğine bak. <laughs>
Bir şey demiştin, sana biraz dokunalım.
Abi dokunalım da yakışıklılık da geçsin. Şimdi saçlarımız oldu fix.
Tamam. Zaten gerçekten Allah Teala yüzünü çok güzel yaratmış.
Teşekkürler abi ya.
Yakışıklı adamsın.
Çok sağ ol.
Ben çok fazla katkıda bulunmadım. Ne yaptım biliyor musun? Kafanı temizledim.
Buradaki o <laughs> kıl kuyrukları kestim. Saçı yerleştirdim. Hiç model yapmadım. Yani bir şey yapmadım. Saçın normalde fabrikadan geliş uzunluğu 15 santim. 15-16 santim. O şekilde bıraktık. Sadece tabii ki toplamak istersen eğer, hani toplamak istersen, üste toplamak istiyorsun yani.
Hı hı. Evet abi.
Hollanda'da motorlu polis misin?
Motor değil, normal polisim ama motor. Motor sürüyorum.
Ay kask, he, motor kullanmıyorsun.
Motor sürüyorum. Motorcuyum yani kendim.
Anladım. Yani şuradan bir toka ile
Hı hı.
enseyi biraz belki düzenleriz. Yine de aynada bakalım.
Tabii düzenleyebiliriz. Tamam abi.
Şu uçlarından alırız da videomuzu çok uzatmayalım.
Tamam.
Şeyden dolayı insanlar sıkılıyorlar. Şuradan bir toka. Toka. Şöyle buralardan zaten kendi halinde düşecek. Sen salaş model seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet evet ya.
Tamam.
Özledim abi.
Evet, olabilir. Gördüğünüz gibi bu modelde Özer Bey'in farklı bir model oldu. Makasları elime aldım ama hiç kesmedim. Gayet de güzel duruyor. Bizim bakış açımız yani bu ve uyguladığımız yöntem de bu gördüğünüz gibi. Şu penuvarı çıkaralım da şöyle görünelim yani, değil mi?
Aa, arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle doğru adres burası. Kesinlikle buraya gelin. Yani sonuçta eninde sonunda buraya geleceksiniz. Kesinlikle yani. Çok güzel ya. Şuna bak. Müthiş.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için kanalımıza.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Hayalimi yerine getirdin yani. Daha neyi verebilirim sana?
Hatta şöyle bir şey dedi daha önce. Hem sizinle tanışmayı çok istiyor, hem de uygulama yapmak istiyor, hem de protez saçı çok seviyor diye bir açıklama ilk defa sizden duydum. Ben de katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle ya. Çok. Ay abi ben teşekkür ederim.
Güle güle kullanmanızı diliyorum.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Belki daha başka diğer yedek saçlarınızda herhalde boyutu uzatabilirsiniz enselerde falan.
Hmm.
Farklı modeller yapabilirsiniz. Komple bağlayacak modeller de yapabilirsiniz ama uzun saç, evet.
Ama çok güzel ya.
Uzun saç güzel.
Şuna bak.
Sakal bıyık da güzel. O yüzden o da tamamlıyor. Zaten kesemedik. Bir televizyon programında birinin bıyığını keserken programcılar dedi kesme kesme <laughs> kalsın. Devam ediyordu. Böyle yarım kalmıştı. Sana da dokunmadık. Modelin gayet güzel. Efendim veda edelim. Hepinize selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Ne diliyoruz? Şu koronalı günlerde herkes sağlıklı olsun. Kimse koronaya bulaşmasın. Artık normal hayata dönelim. Gerçekten bütün süreleri uzattı bu Korona hastalığı. İnşallah dünyadan defolup gitsin. Sizlere sağlıklı kalın diyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşeceğiz. Ya bir şey daha ekleyeceğim. Hep unutuyorum çünkü. Ya Allah aşkına beğenin ya videoları. Yani korkmayın, orada liste halinde siz çıkmayacaksınız. Genelde saç problemli insanlar beğenmeye korkuyor. Acaba orada çıkar mıyım diye bir düşünce olabilir.
He.
Instagram'da da aynı şekilde oluyor. Beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizim yaptığımız bu çalışmaları taze taze görüyorsunuz. Tek isteğimiz bu. Hadi başka videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.